Çocuklar ben de geldim. Hani kahveleri beraber içecektik ya. Nerede bu çocuklar ya? Of ya. Kahvelere bakayım. Somsoğuk olmuşlar ya. Döküyorum ben bunları çöpe ya. Of ya. Beraber içecektik. 2 dakika bir tuvalete gittim ya. Hemen gitmişler. Dışarı mı gittiler acaba? Burada da yoklar. Çocuklar, Bebek Sonic, Efe. Burada değiller. Ya of, nereye gitti ya 2 dakikada? Bunlar Bebek Sonic, Efe. Bakın çöpe döküyorum ha. Şeyleri, kahveleri. Burada da değiller. Allah Allah, nereye gitti bu çocuklar bu saatte? Ha? Bu ne? Mavi cam. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Böyle bir cam mı var? Bir tane daha var. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Bir dakika, bir çöpe atayım. Tamam. Burada bir tane daha var. Ah! Ne battı bana? Ah! Bu niye batıyor ya, neyse. Bu ne? Aa, burada ne var? İçiş yapmışlar buraya. Bu ne ya? Ya bakayım, bir şey mi var burada? Allah Allah, bu mavi camlar niye çıktı? Bebek Sonic'le Efe nerede? Çocuklar, aha buradan da mavi cam gidiyor. Bir dakika bir dakika, bir şey olmuş çocuklara kesin ya. Of, hayır hayır hayır. Çocuklara lütfen bir şey olmasın. Al al al, zırhımı al. Hepsini alıyorum. Giy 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 giy. Tamam. Çocuklara ne oldu ya? Hemen gideceğim. Hemen koştum. Valla atnalı büyüsünü de yapıştırdım. Koş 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 koş. Çocuklar neredesiniz? Çocuklar, Efe, Bebek Sonic neredesiniz? Çocuklar, Bebek Sonic, Efe. Kimseler yok ortalıkta. Bu ne ya? Buradan mavi cam gidiyor. Buradan mavi cam gidiyor. İki tane yol var. Tamam bir dakika. İlk olarak buraya gireceğim. Bu ne böyle bilmiyorum ama giriyorum bakalım. Hop. Kırıl bakalım. Kırıl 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 kırıl. Niye kırılmıyor bunlar? Hadi kırılsana ya. Hadi. Hadi kırıl kırıl. Nasıl kırılmıyor? Aha bunlar kırılıyor. Bu niye kırılmıyor ya? Ne yapacağım ki? Bunları alayım. Aa bu ne? Oha, bu nereden <laughs> geldi? Tamam bir dakika. Yine kırılmıyor. O zaman buradan gireceğim. Ha? Bu da ne? <gasps> Korkunç dondurmacı, siren kafa, Pennywise, Herobrine, kötü büyük anne, korkunç büyük anne, karton kedi. Bu kim? Aa, korkunç ev. Oha! Hepinizin burada ne işiniz var? Hepinizin pardon, hepinin burada ne işi var? Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz siz burada?
Enes hoş geldin. Ben Herobrine ve bunlar da benim ekip arkadaşlarım. Evet.
Evet, seni yiyeceğiz şimdi.
Çocuk adam, seni yiyeceğiz şimdi. Gel buraya. <laughs>
Seni geberteceğim seni. Hepinizi geberteceğim lan. Seni de geberteceğim, seni de geberteceğim.
Kolaysa gel de ilk beni gebert. Bırakın elleşmeyin.
Tamamdır.
Tamam. Gel bakalım buraya. Gel gel. Seni bir güzel döveyim Herobrine. Al bakalım sana. Al bakalım. Al bakalım. Gel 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 gel. Gel şöyle. Ah, karton kedi de saldırdı. Hani tek tek gelecektiniz lan.
Ulan adam mısınız lan siz? Hani tek tek gelecektiniz? Gelin lan buraya. Hepinizi öldürmezsem var ya ben de Enes Arslan değilim. Ah ah, hepsi geliyor, eyvah eyvah. Kaçma zamanı. Erkekliğin %99'u kaçmaktır arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Aa, hop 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 hop. Buradan çık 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 çık. Çıkamıyorum. Bırakın beni. Ah, bırakın peşimi. Of, sıkıştırdım. Gel buraya. Korkunç ev, seni geber. Sen de geber, sen de geber.
Gel lan buraya. Aa.
Geber, sen de gel buraya korkunç Granny, sen de geber. Gel bakalım. Şimdi gelin lan. He, tek tek gelmediniz. Şimdi sizi hepinizi öldüreceğim. Gel lan buraya karton kedi, geber. İşte bu kadar.
Abi ben onlardan değilim.
Ben de onlardan değilim, vurma.
Gelin lan buraya. Siz de bir güzel geberteceğim şimdi. Gel lan buraya. Siren kafa yerinden oynama. Al lan sana.
Çocuk adam, ben zaten sana dondurma verecektim.
Gel lan buraya. Sen kime dondurma veriyorsun? Al bakalım. İşte bu kadar. Ayna var. Aynayı da kır. Kesin bir şey vardır o aynada. Neyse tamam. Devam edelim. Koş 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 koş. Ah, burada değiller. Bebek Sonic'le Efe burada değil. Başka bir yerdeler. Biz nereden gelmiştik? Bu taraftan gelmiştik. Bu tarafa gideceğiz. Koş koş koş. Buradan gidiyor. Buradan böyle. Buradan böyle. Ha, bu tarafa geliyor yine. Tamam. Aha. Orada bir tanesi. Buradan mı geliyor? Aynen buradan geliyor. Buradan böyle gidiyor. Of. Efe. Bebek Sonic neredesiniz? Neredesiniz çocuklar? Bakın korkunç bir şey. Bak yapmayın. Korkutuyorsunuz beni. Lütfen çıkın ortaya. Nerede bunlar? Bu çocuklar nerede ya? Aa burada. Lan bir dakika. Aa, kalenin içine giriyoruz. Ben bu kaleyi biliyorum. Bu kale hani boştu? Hop girdim içeriye. Buradan da giriyorum. Hop buradan da giriyorum. Bu ne ya? Oha. Aa, gardiyanlar var. Efe ile Bebek Sonic burada mı?
Evet, burada maalesef sana veremeyiz ama onları.
Neden?
Çünkü onlar çok kötü bir şey yaptı.
Ne yaptılar?
Ne yapmışlardı Hüsnü ya?
Abi bilmiyorum ki, öylesine aldık onları.
Ya nasıl öylesini alırsınız? Bırakın lan çocuklarımı. Gelin lan buraya. Sizi pislik polisler, sizi kötü polisler. Kesin hepsi arkadaşlar bunların kötü.
Evet, kötü polisiz. Parayla çalışıyoruz. Ha ha ha. Bütün paraların hepsini biz alıyoruz. Para aklıyoruz. Her şeyi yapıyoruz biz. Aa.
Geber. Alın lan size. He? Devletin malıyla nasıl böyle bir şey yaparsınız lan siz? Alın lan size. Şimdi buradan böyle çıktım. Aa, burada da varlar.
Abi vurmasana ya, şurada biraz para aklayacaktık ya, kötü para.
Alın lan size. He? Devletin malıyla nasıl böyle şeyler yaparsınız lan? He? Alın lan size. Alın lan size. Geberin. Geber sen de geber. Sen de geber. Tamamdır. Tamam. Devam edelim. Efe, Bebek Sonic neredesiniz? Aa, burada merdiven var. Merdivenden çıkıyorum. Bu ne? Nereye geldim?
Babacığım buradayım.
Aa oğlum bırak lan.
Abi olmaz.
Gel lan buraya o zaman, bırakmıyorsan al sana. Gel bakalım.
Ya, aa.
Ha, geber. Efe oğlum gel. Gel oğlum, kurtaracağım seni. Olamaz, lav var. Dur bir dakika oğlum. Dikkatli çıkartacağım seni.
O camı nasıl kıracağım? Heh, buradan kırarım. Gel oğlum gel. Gel çık bakalım.
Babacığım bebek Sonic aldı da hemen onu bulayım.
Nereye gitti? Bebek Sonic nerede?
Babacığım hemen aşağıda. O suyun hemen orada. Enes amca yardım et.
Ah, Bebek Sonic geliyoruz, bekle. Bebek Sonic bekle orada, geliyoruz. Şöyle. Buradan şu suya atladım. Hoppa. Bebek Sonic geldim. Bebek Sonic iyi misin?
Enes amca yardım et lütfen.
Tamam bir dakika. Ne oldu, ne oldu?
Aşağıda bir sürü polisler var galiba. Sesler geliyor kayıp kayıp. Yardım et Enes amca. Buraya hapsettiler beni.
Dur geliyorum Bebek Sonic, bekle. Kıyafet var. Durun arkadaşlar, ben de polis taklidi yapacağım. Bebek Sonic ben de polisim, tamam mı? Polis taklidi yaparak gireceğiz içeriye. Geliyorum yanına. Sessiz ol, tamam mı? Sessiz ol, şurayı kapat kapat. Efe oğlum sen de gel.
Tamam baba geliyorum.
Dur Bebek Sonic, dikkatlice gidelim. Nereden geliyor ses ya?
Enes amca şu deyin içinden değiyor.
Nasıl? Dur bakayım. Ben giremiyor muyum oraya?
Bilmem ki. Giyebiliyor musun Enes amca?
Bakayım. Yok galiba giremiyorum. Sen küçüksün diye girebiliyorsun galiba. Olmadı kırarım yani.
Tamam Enes amca ne yapacağız?
Ne bileyim Bebek Sonic. Ne yapacağız ki?
Bilmiyorum ki ben Enes amca. Ay ay ya. Nasıl açacağız ki burayı?
Bilmiyorum ki. Bu ne? Aa, şalter var burada. Bebek Sonic buldum. Dur bir dakika. Açıyorum. Acaba bu şalter ne işe yarıyor ki? Dur açıyorum Bebek Sonic. Açtım.
Anne!
Hayır Bebek Sonic.
Enes amca yardım et.
Dur orada. Dur bekle. Kırdım bunu. Hoppala. Ah, Bebek Sonic tamam. Dur şimdi. Buraya gizlice gireceğiz, tamam mı? Siz benim gardiyan. Sen Cabbar'sın, bu da Abdullah. Abdullah merhaba.
Babacığım ben niye içtim Abdullah ya?
Tamam, seninki ne olsun? Ne olsun bununki?
Enes amca bununki Abdullah olmasın, şey olsun. Mustafa olsun.
Seninki neydi seninki?
Benimki Cabbar'dı.
Bu da o zaman şey olsun. Sen kim ol oğlum?
Babacığım ben Abdülrezzak olayım, Abdülrezzak. Nasıl? <laughs> Öyle Enes amca.
Tamam, gelin şimdi yanımda. <clears throat> Evet. Merhaba, kolay gelsin. Merhaba merhaba.
Merhaba, sen yeni polis misin?
Evet ben yeni polisim. Bunlar da birisi Cabbar, diğeri de Abdurrezzak. İkisi de benim çalışanımdır. Evet evet.
Bunların boyu küçük değil mi birader ya? Sen niye bunları yanına aldın? He?
Ne olmuş ki? Boyum küçükse ben Abdülrezzak Cabbay. Cabbayım ben yani he. Adamı yok edeyim he.
Tamam Cabbar sakin ol. Bunlar bizden. Gel bakalım. Allah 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 ya, bu şifresi neydi bunun ya?
Sen şifreyi bilmiyor musun kardeşim ya, buraya geliyorsun?
Şifreyi hatırlıyordum ya. Cabbar sen hatırlıyor musun şifreyi?
Hatırlamaya çalışıyorum şimdi. Acaba neydi ki şifre ya?
Cabbar nasıl hatırlamıyorsun? <clears throat> Allah Allah. Neydi bunun şifresi arkadaşlar? Söyleyin, ben müdürüm ya.
He, müdür müsünüz? Yeni müdür galiba. Tamam, 1 2 3 4 şifre.
He tamam, sağ olun. He, tamam. Ha açıldı. Evet. Ha tuvalet muhalet. Sizin burada ne işiniz var çocuklar?
Müdürüm biz burayı koruyoruz. Üstteki özel yer için.
He, üstteki özel yer için mi? Üstte ne var özel ya?
Ne var ki bu işte? Ne var ki bu işte özel ya? Aa, ay ay ya. Müdürüm ne olabilir ki?
Dur bekle Cabbar. Sen sakin ol.
Evet evet. Sakin ol sen. Abdülrezzak halleder onu.
He, ya, evet evet. He, biz şimdi bir içeri yukarıya gidelim bakalım. Yukarıda ne var ona bakacağız bakalım. O sandık için geldik zaten buraya.
Tamam müdürüm, buyurun.
Tamam, geç bakalım şöyle. Hop hop. Ah, tamamdır, çıktım. Cabbar gel bakalım.
Dur bakayım çıkmaya çalış. Ana kafam ana. Bunu kim yaptı lan böyle? Çok kötüymüş he. Tamam giydim.
Heh, tamam. Ya biz birazdan geliyoruz çocuklar. Kontrol edin etrafı.
Tamamdır müdürüm.
Heh, tamam. <clears throat> Oh, bebek Sonic baksana nasıl geçtik. Çok iyi değil miydi?
Süperdi Enes amca, çok iyiydi.
Bakayım sandıkta. Oh, Allah Allah Allah, bebek Sonic al bir tane jetpack'i de sen al. Oo, bir sürü şey çıktı. Bu ne böyle? Bunlar ne lan? Bebek Sonic valla bir sürü şey. <gasps> Etraf bembeyaz oldu bebek Sonic. Çok korkuyorum. Hop, bunu takayım. Bunu taktım. Bebek Sonic bir sürü şey taktım. Gel. Tam çıkabiliriz şimdi. Bunları bir güzel öldürürüz. Al şu kılıcı da sen al bebek Sonic. Attım sana kılıç. Bak onu al sen. Sen al, sen al.
Enes amca bende katana var. Kaça.
Tamam tamam, katanacı gel bakalım. Evet çocuklar, içeride garip garip şeyler vardı. Sizleri öldürmemiz gerekmiş. Alın lan size, alın lan.
Oo, ne oluyor müdürüm, niye öldürdünüz onları?
Sizi de öldürmem gerekmiş. Alın lan buraya. Çı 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 çı. Tamamdır. Aa. Ah, süperdim bebek Sonic, çok iyiydik ya.
Süperdin Enes amca, var ya dedik hepsini. Hadi çıkayım.
Hadi gel bakalım. Oğlum sen de gelsene. Dur bir dakika Efe oğlum, seni de alalım oradan. Seni nasıl alacağız oradan? Heh, aldık. Gel bakalım. Efe'yi de arkadaşlar kucağımıza alarak çıkalım. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi bebek Sonic'le Efe'yi yine kurtardım. Bakın çocuklar, bir daha böyle bir şey olursa sizi kurtarmam ha.
Tamam Enes amca, var ya bir de olmayacak. Zaten ne oldu biliyor musun? Biz kasene şaka yapacaktık saklambaç gibi. Sonra arkamızdan geldiler bizim, öyle bayıldık biz.
Ha, arkanızdan geldi. Anladım, tamam, dur bakalım. Şuradan şöyle girelim. Hıçkırık tuttu. Tamamdır. Neyse arkadaşlar, şimdi biz evimize doğru gidelim. Zaten bu evden de taşınacağız. Çok kötü bir evmiş. Gideceğiz arkadaşlar. Başka köy bulacağız yine. Yapacak bir şey yok. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Yanında çıkan iki tane güzel videolar var. Onları da lütfen tıklamayı unutmayın. Sizleri seviyorum Enes Arslan ailesi. Enes Arslan ailesi ölmez. Bu savaş burada bitmez arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın, kendinize çok iyi bakın ve like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın ha. Seviyorum sizleri. Görüşürüz. Bay bay.